Değerli arkadaşlarım, Amasra maden faciası dolayısıyla Bartın ve Amasra'ya gittik. 14 Ekim 2022'de 43 madencimiz hayatını kaybetmişti. Davaları takip ediyoruz. Davaları takip ederken ne kadar dikkatli davrandığımızı, ne kadar haklı olduğumuzu, insanların haklarının savunulması gerektiğini ve bu konuda Cumhuriyet Halk Partisi'nin verdiği mücadeleyi de topluma anlatmak zorundayız. Bakın değerli arkadaşlarım, uzun uzun olayı anlatmak istemem ama bir bilirkişi raporunda yer alan cümleleri sizlerle paylaşmak isterim. Metan oranının sadece patlama günü değil, defalarca riskli seviyeye çıktığı, bunların kayıtlarının müessesede olduğu, ancak böyle durumlarda dahi zaman zaman işçilerin çalıştırılmaya devam ettirildiği yazılmaktadır. Yani göz göre göre 43 işçinin ölüme gönderildiğini ifade ediyor. Yine aynı şekilde hayatını kaybeden bir madenci ailesinin açtığı dava sonucu gelen bilirkişi raporu. Sonuç olarak Türkiye Taş Kömürü Kurumu Genel Müdürlüğü'nün kazanın meydana gelmesinde %100 kusurlu olduğu ifade edilmektedir. %100 kusurlu oldu. Diyeceksiniz ki peki %100 kusurluysa Türkiye Taş Kömürü Genel Müdürü ne oldu? Terfi ettirildi. Sadece Amasra'da hayatını kaybeden maden işçilerin ailelerine değil, nerede maden çıkarılıyorsa, kömür çıkarılıyorsa, yüzlerce metre aşağıda insanlar alın teri döküp ekmek parası kazanıyorsa, onların tamamının da hayatının riskli olduğunu ifade etmek isterim. Ama bu davayı hepimiz yakından izliyoruz. Avukat arkadaşlarımız, milletvekili arkadaşlarımız izliyorlar. Aileleri ziyaret ettim, iki aileyi ziyaret ettim. Onlara da aynı şeyi söyledim. Siz hak talebinde bulunuyorsunuz, hak ve adalet arıyorsunuz. Hiç endişe etmeyin. Cumhuriyet Halk Partisi kim hak istiyorsa, adalet istiyorsa onların yanında olacaktır. Efendim, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Kadınlar hiç endişe etmeyin. Yalnız erkekleri ikna etmekten de çekinmeyin. %50 cinsiyet kotasını ve fermuar sistemini getireceğiz. Getireceğiz. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi büyük tarihsel dönüşümlerin her zaman öncüsü olmuştur. Burada da öncüsü olmayı sürdüreceğiz. Bir konuya teşekkür ederim. Efendim mecliste bir tezkere görüşülüyor. Terörle mücadele tezkeresi olduğu kamuoyuna sunuluyor. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak ve doğrudan doğruya terör örgütünün saldırısına uğrayan bir kişi olarak teröre her zaman karşı çıktım. İnsan olan herkes teröre karşı çıkar. Terör bir insanlık suçudur. Her yerde, her zaman, her ortamda ifade etti. Terörle mücadele kaçınılmazdır. Terörle mücadele için ne gerekiyorsa, bizden ne isteniyorsa eyvallah. Hiç itirazımız yok. Terörle mücadele konusunda bir tezkere getirdiler. Güzel. Bakın değerli arkadaşlarım, o tezkerede şunlar yazıyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gerektiği takdirde sınır ötesi harekat ve müdahalede bulunmak üzere, sınır ötesi harekat ve müdahalede bulunmak üzere yabancı ülkelere gönderilmesi. Eyvallah. Hiç itirazımız yok. Terör varsa, Türkiye'yi tehdit ediyorsa, Türk Silahlı Kuvvetleri, yani güvenlik güçlerimiz giderler, müdahale ederler. Uluslararası hukukun da verdiği bir avantajdır bu. Uluslararası hukuk buna izin veriyor. Ama cümle şöyle bitiyor. Ve aynı amaçlara matuf olmak üzere ve aynı amaçlara matuf olmak üzere yabancı silahlı kuvvetlerin Türkiye'de bulunması. Aynı amaçlara matuf olmak üzere, yani yabancı bir silahlı kuvvet Türkiye'ye gelecek ve burada belli olaylara müdahale edecek. Buna izin verin diyorlar. Cumhuriyeti kuran bir parti, kökleri Kuvayi Milliye'de olan bir parti nasıl olur da yabancı askerlerin Türkiye'ye gelmesine izin verir? Akıl tutulması gibi bir şey. Söyledim, bir daha söylüyorum. Ben kendi ülkemde, biz kendi ülkemizde kadınıyla, erkeğiyle, vatanseveriyle, bayrağını sevenle kendi ülkemizin mübarek topraklarında yabancı asker postalı istemiyoruz. Evet, bir daha ifade edeyim. Biz kendi ülkemizde, bu mübarek topraklarda yabancı asker postalı istemiyoruz. Kendi topraklarına yabancı askerleri davet edip terörle mücadele ayağı altında burada onların müdahalede, bazı müdahalelerde bulunmalarına izin vermek açık ve ne söylüyorum, vatana ihanettir. Bu kadar açık, bu kadar ne söylüyorum. Yabancı askerler Türkiye'de neye müdahale edecekler ya? Neye müdahale edecekler? Terörle mücadele ise terörle mücadele konusunda kahraman ordumuz var. Terörle mücadele konusunda polislerimiz var. Terörle mücadele konusunda uzman çavuşlarımız var. Terörle mücadele konusunda korucularımız var. Ya bunlar 30-35 yıldır terörle mücadele ediyorlar. 30-35 yıldır. Kimisi elini bıraktı, kolunu bıraktı, gözünü bıraktı, ayaklarını bıraktı terörle mücadelede. Ve onlar basın toplantısı yapıyorlar. Diyorlar ki yabancı askeri davet işgaldir ve biz yabancı asker istemiyoruz. Eğer bize göre verilirse ayağım yok, cepheye giderim. Kolum yok, cepheye giderim. Gözüm yok, cepheye giderim diyor. Daha ne desinler ya? Daha ne desinler? Bunu söyledim ve onlardan bazı yanıtlar da istedim. Bahçeli'den ve Erdoğan'dan. Erdoğan'dan tık yok bildiğim kadarıyla. Bahçeli bugün konuşmuş. Şöyle diyor. Türkiye'ye gayrimeşru yabancı postalların ayak basması diye bir şey yoktur.
Şayet olursa verilecek sadece bir canımız vardı. Bakın değerli arkadaşlar, bizleri kandıracaklarını sanıyorlar. Türkiye'ye gayrimeşru yabancı postalları, yani meşru yabancı postallar gelebilir. Ben meşru yabancı postal da istemiyorum kardeşim. Ben kendi ülkemde yabancı asker postalı istemiyorum ya. Terörle mücadele konusu. Meşru ne demek? Efendim ben el kaldıracağım, yabancı askerleri isteyeceğim. Böylece meşruiyet kazanmış olacağım. İstemiyoruz. İstemiyoruz. Yabancı asker istemiyoruz. Terörle mücadele ise gideriz. Terör bana saldırdı, size saldırmadı. Teröristler bana saldırdı. Bir askerimiz şehit oldu. Size saldırmadı. Siz çocuklarınızı parayla pulla askere gönderdiniz. Ben evladımı parasız pulsuz askere gönderdim. Ve bir de efeleniyorlar. Efendim ABD'nin insansız hava aracımızı düşürmesinin hesabı er geç mutlaka sorulacaktır. Sen onu külahıma anla. Ya arkadaşlar, papazı teslim ettiklerinde bunlardan ses çıktı mı ya? Bakın kararnamede yine şu söylüyor. Hudut, şumul, miktar ve zamanı Cumhurbaşkanınca takdir ve tayin olacak. Yani yabancı asker buraya geldiğinde onun ne yapacağını, neler yapacağını, nasıl olacağını yetkiyi Cumhurbaşkanına veriyorlar. Meclisin hikaye, hiçbir yetkisi yok. Ya Milli Kurtuluş Savaşı'nı yöneten Gazi Meclis, Milli Kurtuluş Savaşı'nı yöneten Gazi Meclis, Mustafa Kemal Atatürk'e başkomutanlık yetkisini bile 3 ay süreyle vermiştir. 3 ay süreyle. Biz bütün yetkiyi verelim, ne biliyorsanız yapın diye. E kardeşim, sen papazı teslim ettin, ben sana nasıl güveneceğim? Çıktın milletin önüne, bu can bu bedende kaldıkça asla bu teröristi, bu papazı alamazsın dedin. Güzel. Ne dedi Trump? Bak ha, beni kızdırma. Senin mal varlığını araştırırım, dünyaya da duyururum. Ne oldu? Papazı götürdü, tıpış tıpış teslim etti. Ben senin şimdi sana mı güveneceğim? Cemal Kaşıkçı cinayeti. Toplum unutabilir ama bizim hafızamız unutmaz. Cemal Kaşıkçı cinayeti. İstanbul'da konsoloslukta Cemal Kaşıkçı öldürüldü. Dava açıldı. Dava açıldı. Sonra bir tehdit geldi. Götürdüler davayı, teslim ettiler katillerine. Yani Suudi Arabistan'a götürdüler, davayı teslim ettiler. Ben şimdi sana mı güveneceğim? Sana mı güveneceğim? O davanın bir itiraz şeyi vardır, şerhi vardır. Bir hakimin yazdığı şerh vardır. O çok önemlidir. Yine Kuzey Irak'ta bizim askerin başına çuval geçirdiler değil mi? Ve dendiler ki, dedi ki gazeteciler Erdoğan'a sordular. Amerika'ya nota verecek misiniz? Ne notası kardeşim dedi. Müzik notasından mı söz ediyorsunuz? Şimdi aslansın, kaplansın, İHA düşürdü. Ben bunun intikamını alacağım. Elinden tutan mı var? Git intikamını alsana. Elinden tutan mı var? Üstelik açıklamıyorsun, korkuyorsun. Onlar açıklıyorlar, biz düşürdük. Mavi Marmara'da 20 milyon dolara Mavi Marmara'daki haklı davamızı sattılar. 20 milyon dolara. Bağış yaptık dediler. Ve vatandaşlar bunu duymasın diye o 20 milyon dolarlık bağış sözleşmesini de gece saat 12'de meclisten geçirdiler. Televizyonu, meclis televizyonunu da kapatarak. Biz bunları bilmiyor muyuz? Biliyoruz.
Dolayısıyla Bahçeli yok canımızı veririz falan filan değil. Yabancı asker buraya geldiğinde, sen davet ettiğinde Kemal Kılıçdaroğlu olarak yabancı askerlerin önünde bütün CHP'ler olarak duracağız ve onları kovacağız. Hiç tereddütümüz yok. Beraber gideceğiz. Beraber mücadele edeceğiz ve bunları göndereceğiz. Yok öyle bir şey. Bu ülke Milli Kurtuluş Savaşı'nı veren bir ülke. Milli Kurtuluş Savaşı. Ben Milli Kurtuluş Savaşı'nın tarihine ihanet ettirmeyeceğim. Evet arkadaşlar. Adalet. Kocaeli'nde yaptığımız bölge toplantısında